Umut T V adına herkese merhaba. Neden programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. on dokuz yirmi dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz Maraş Katliamı neden yapıldı ve neler oldu? Maraş Katliamı on dokuz Aralık'la yirmi dört Aralık'ta bin dokuz yüz yetmiş sekizde Maraş'ta meydana gelen Alevilere yönelik bir katliamdır. Saldırı genel olarak Alevi halkımıza yönelikti. Bu katliamda resmi rakamlara göre yüzden fazla kişi katledilmişti. Yüzlerce kişi yaralanmıştı. iki yüz on ev, yetmiş iş yeri tahrip edilmişti. Resmi olmayan beyanlara göre de hayatını kaybedenlerin sayısı beş yüzün üstündeydi. bin dokuz yüz yetmiş sekizin sonlarında emperyalizmin ve faşizmin politikaları yeni bir kriz yaşamaktaydı. Devrimci hareketin sivil faşist hareket aracılığıyla yürütülen katliam ve baskı politikalarını boşa çıkarmaya başaracaklarının kesin bir şekilde anlaşıldığı bir aşamaya gelmişti. Bu süreçte devrimcilerin yürüttüğü pratik mücadele sivil faşist hareketi adım atmaz duruma getirmişti. Faşizm, sivil faşist örgütlenmelere yaslanarak sürdürdüğü politikasında son kozlarını oynamaktan başka çare kalmadığını anlamış ve kitle katliamlarıyla sonuç almaya çalışmaktaydı. Bu doğrultuda irili ufaklı kitle katliamları süreci başlamıştı. Ancak her kitle katliamı devrimcilerin ve halkın direnişiyle karşılanmaktaydı. Saflaşma derinleşmekte ve halk büyük kitleler halinde devrimcilerin safında yer almaya çalışmaktaydı. İşte bu noktada faşizm bizzat emperyalizmin müdahalesi ve fiili örgütlenmesiyle ülkemiz tarihinin en büyük kitle katliamını gerçekleştirerek devrimci hareketin yükselişini durdurmaya, halkın saflaşmasından yolundan saptırmayı, halkı yıldırmayı ve sindirmeyi hedeflemiştir. Maraş katliamı işte bunun için gündeme sokulmuştur. Bu katliam ülkemiz halklarının halkçı, büyük solcu, hatta sosyalist olarak pazarlanan Ecevit iktidar döneminde yapılması da tesadüf değildir. Çünkü işbirlikçi vatan hainleri krizlerini her zaman son çare olarak başvurdukları düzenin sol temsilcileriyle aşmaya çalışmaktadırlar. Bu da onların her zaman başvurdukları genel bir uygulama. Bu süreçlerin aynı zamanda halk kitlelerinin düzene tepkisinin yükseldiği ve sola yöneldiği dönemler olduğunda faşizmin baskı terörü, katliamlar politikalarının daha da arttığı dönemler olmaktadır kaçınılmaz olarak. Bu, bu tür büyük katliamların neden bu tür iktidarlar döneminde yapıldığını ve bugün içinde bulunduğumuz süreçte yeni bir C H P iktidarına hazırlanan faşizmin politikalarının ne olabileceği konusunda bizi bekleyen tehlikelerini anlamamızı sağlar. Maraş katliamında neden Alevi halkımız hedeflenmişti? Alevi halkımızın temel özelliği tarihsel olarak şekillenmiş ihtilalci halk hareketinin birikimlerini taşıyor olmaları ve bu yönleriyle ülkemiz sosyalist solunu besleyen ana kaynaklardan biri olmalarıdır. Bu nedenle faşizm en başta devrimcileri yok etmeyi hedeflerken Onların en büyük kaynağını da yıldırmak ve kurutmak istemiştir. Faşizm, emekçi, yoksul halkımızı bölüp parçalamak, güçten düşürmek, Alevi-Sünni çelişkileri körükleyip sınıf mücadelesini yolundan saptırırken bir yandan da Sünni halkımızın desteğini sağlamak ve bu zeminde güç toplamak istemiştir. Maraş katliamını bizzat C I A ajanları, MİT ajanlarıyla birlikte örgütlediği, yani bizzat emperyalizmin ve faşizm devletinin işbirliği içinde örgütlendiği bugün artık açıkça belgelerle sabittir ve itiraf edilmektedir. Maraş katliamına karşı katliam sürecinde mücadeleyi örgütleyen ve yürüten, bizzat katliam sırasında direnişe de önderlik eden devrimcilerden başkası değildir. Devrimci hareket, faşizmin kitle katliamlarına karşı sayısız kitle eylemleri, direniş biçimleri ve faşist hareketi hedefleyen irili ufaklı birçok eylem gerçekleştirmiştir. Bizzat Maraş katliamının gerçekleştiği dönemde neredeyse tüm ülkede büyük kitle eylemleri ve direnişler örgütlenmiştir. Bu anlamıyla Maraş katliamında kaybettiğimiz, katledilen insanlarımızı anıyor ve bu katliamın sorumlularını unutmadık, unutturmayacağız diyoruz. Neden programımızın bir sonraki bölümlerinde görüşmek üzere, hoşça kalın.